Selamlar, selamlar arkadaşlar. Ben Simsim. Bugün My Talking Angela'ı oynuyoruz. Bu bir, iki değil. Arkadaşlar ben bu oyunu birazcık oynadım. Bu bir inceleme videosudur. Ee, oyun videoları da yakında gelecek. Bakalım e, seninle, seninle konuşmak için mikrofon erişimine ihtiyacım var. Bakalım. Arkadaşlar burada hiçbir şekilde hiçbir şeyin belli olmadığını çok net görüyorsunuzdur. Buradaki resmi yenilenmiş çünkü ben bir önceki girdiğimde bunda küçük bir insan figürü var açıkçası. Yani bunun gözlerinde şöyle diyeyim. Gözün şurası, nasıl desem, şu anda benim solumda olan gözü, daha şu elinin olduğu taraftaki göz, şu göz. Yani bayağı aslında gizemli benim bir önceki girişimde yüklediğimde. Çünkü burada bir insan silüeti duruyordu. Neyse. Tamam diyelim. Ee, tekrar sorma, reddet diyorum. Del diyorum. Neyse, bana beş yüz, beş yüz lira mı ne verdi? Neyse. Arkadaşlar ben bunun Arkadaşlar bu olmadı ama ben bunun bir ve ikinci seviyesini oynamıştım. Üçüncü seviye bu. Arkadaşlar acıkmış bizimki. Bekleyin. Daha. Ya arkadaşlar. Telif yiyeceğim. Arkadaşlar telif yiyeceğim neredeyse. Bakın bir yatağı alalım. Işığı kapayalım. Bakalım şunun gözlerine. Arkadaşlar gözlerde şu anda pek bir şey yok. Sadece şimdi oraya bir bakma. Arkadaşlar Angela'nın gözlerinde bir şey silüeti var. Bir kol silüeti gibi. Dur bakalım. Orada ışıkla gizlemişler oradaki şeyi. Neyse. Ne diyor? Yemek yiyeceğim ben diyor. Açım ben. Anladık, açsın lan. Ye. Aç aç. Arkadaşlar bu tavanın bir yandan ışığı. Ben böyle pis pis yedirmeyeceğim ya. Sen pis pis yedirmek olmaz. <laughs> Eşol eşek.
Eşşoğlu eşek harbi eşşoğlu eşek arkadaşlar. Yani söylemesi belki ayıp ama eşşoğlu eşeklikten farkı yok şu anda yaptığını. Saçma böyle kısacık. Neyse yıkayalım şunu. Bak pak pakladım. Pakladık arkadaşlar biz gibi. Şimdi tamam yiyebilirsin. Ah. Abi ya. Arkadaşlar ikide bir reklam çıkıyor. Ben ne yapayım? Al hadi ye. Al ye şu petibörleri. Ne oldu abi ya? Süt mü içmi? Hayda, üçüncü seviyeyi de atladık. Şu anda arkadaşlar nefret ediyorum. Bundan nefret ediyorum. <laughs> Ya yeminle nefret ediyorum. Neyse arkadaşlar yedireyim azıcık daha. Aç ağzını şöyle. Yok istemem. İç şunu da kızım. Dişlerin mi? Kız kendini fırçalasın. Şapşal. Şapşal Angela. E, bir dakika arkadaşlar. E, arkadaşlar az önce e, annem bana bir şey sordu. Ondan dolayı durdurdum. Neyse devam edelim. Hadi fırçalayalım şunun dişlerini. Of of. Angel çok zahmetlisin ve de çok nazlısın. Angela gerçekten çok nazlı. Ne oldu şimdi ya? Üzgün bu. Çok üzgün. Aha. Şuradan kartları halledelim arkadaşlar. Çok üzgün şu arada. Çok. Tam kartları yapalım önce kız. Ee, sanırım bundan var kartımız. Açalım. İyi iyi gayet güzel. Öbürünü açalım. Neyse. Şimdi dur bakalım, bundan değil sanırım. Evet bundan değil arkadaşlar. Şundan var. bir iki dokuz on on bir on üç on yedi. Başka yok. Bir tane takas.
Ben bekleyin arkadaşlar. Ben bazı oyuncuların çıkartmalarını alacağım. Oha. Şu çok güzel ama çok pahalı. Bakalım. Arkadaşlar şurada on altı, on altılıyı görüyor musunuz? Bekleyin, bende iki var mıydı? Dur. Hayır. Ha, iki yok. Daha yanlış yere girdim. Arkadaşlar takas nerede? Takas. Benim takas. Bana takas lazım. Heh, şurada camera olur. Şuradan şunu alacağım. Parayı harcamıyorum. <laughs> Parayı harcamıyorum. Göz farını açtım. Arkadaşlar. <laughs> Bir tanecik makyajı var. Uy uy yerim seni, makyaj yapıyoruz şimdi. Bu yok. Bu yok. Bir tane de allık yapalım hadi sana şöyle. Allık allık. Alım alım. Ya şu keşke şunu da şuralarına tutabiliriz. Keşke şuradaki şu sekizinci çıkartma olsaydı bende. Şunu, şuradan da aslında şöyle bir tane ruj alabilsek güzel olurdu. Yani şu örneğin şu, şu anki makyajına hoş dururdu. Neyse. Arkadaşlar şimdi ben bunu e, giydireyim. Ay. Ay. Şimdi seni giydirelim mi? Aa, hayır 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 hayır. Neyse. <laughs> Geçtim. Şimdi buradan önce seni şöyle gardıroptan şöyle bir giydirelim. Ne dersin? Arkadaşlar bu ikiler ne? X P güçlendiricileri var. Tamam. Arkadaşlar durun. Durun arkadaşlar, bakın benim burada bildiğim bir şey vardı en son kamerayla falan. Nasıl desem, kamerayla şöyle etrafı şey yapıp oradan bir renk alabiliyordunuz. Ay. <laughs> Ben bunu yapmak istememişim.
Arkadaşlar şu çok güzel bir elbise değil mi ya? Büyüdüğünde o özel. Bakalım kilitsiz bir şey var mı? Yok. Düzgün bir elbise yok. Ay ben bunu <laughs> arkadaşlar saçını unuttum ben. Saçını unuttum ben bu kızca. Saçın olsun mu olmasın mı? Saçın rengini değiştireceğim bu sefer. Ya bu kalsın, o <laughs> daha güzel. Bakalım başka bir saç yok mu? Yok. Şapkalara geçiyor. Bakalım. Ee, kızıl kürk mü olsun? Biz gene beyaz kürk yapalım da. Hadi başlayalım. Arkadaşlar kafası sallıyor. Süperstar makyajını almak için bütün emojileri toplamam lazım. Bu arada <laughs> büyüdüm. Gelişme evresi küçük çocuğa geçmişiz. Boyumuz uzadı yani kısaca. İyi. Durun arkadaşlar. Şuradan paraya kıyabilme hakkım var mı? Şimdi değil arkadaşlar. Bu arada. Evet. Şimdi. Bana reklam izletiyor arkadaşlar. Ben burada keseceğim. Neyse.
Ne diyorsun ya? Coğrafya atlası mı? O okuma kitabı mı?
Ben bu kısımları keserim rahat.
Bir kına yaparsın.
Neyse arkadaşlar aldım şimdi onu. Uhuhu. Durun bir dakika. Arkadaşlar şu an